Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz veri analizinin ikinci kısmı arkadaşlar. Yani dönüşümler arkadaşlar. Bir grafik başka bir grafik türüne dönüştürülürken grafikteki veriler aynen veya istenildiği şekilde diğer grafiğe aktarılmalıdır. Örneğin Tuana'nın otuz altı test kitabının daire grafiği sütun grafiğine çevirirsek, bakın burada sayı vermiş, açı vermiş, açıyı sayıya dönüştürmemiz isteniyor. Bizim burada bütünümüz otuz altıymış. Yani otuz altı kitap üç yüz altmış derece ifade ediyormuş. O zaman doksan derece. Bakın arkadaşlar bir sıfırını silmiş otuz altı yapmış. Bir sıfırını sildim dokuz kitap. Matematik dokuz kitap. Sırayla gidelim. Türkçe altı kitap. İngilizce beş kitap. Din kültürü yirmi derece kaldığı için iki kitap. Fen bilimleri sekiz kitap. İnkılap tarihi de altı kitap şeklinde gördüğünüz gibi açı sayı dönüşümüne ne yapılmış? Getirilmiş arkadaşlar. Bazen sayıyı açıya çeviririz. Bazen açıyı sayıya çeviririz. Bazen sayıyı yüzdeye çeviririz. Bazen yüzdeyi açıya çeviririz. Yani bu dönüşümleri yapabiliriz arkadaşlar. Basit bir orantı bunun için yeterli oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıda verilen uygulama yapalım. Aşağıda verilen grafikleri yanında belirtilen grafik türüne uygun şekilde çeviriniz diyor. Burada bir yanda çizgi grafiğinde verilen kumbaraya atılan tutarın aylara göre dağılımını daire grafiği şeklinde yapmamız isteniyor. Yani sayıyı açıya dönüştürmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, önce bütünümüzü bir bulalım. Daire grafiğinde bütün bulunması çok önemli. Ocak ayında elli T L. Şubat'ta yüz elli daha iki yüz. Mart'ta yüz daha üç yüz. Nisan'da yüz elli daha dört yüz elli. Mayıs'ta elli daha beş yüz. Yani bizim beş yüz T L'miz bu daire grafiğimizde üç yüz altmış derecenin karşılığı olacaktır. O zaman elli T L, bakın bir sıfırını almış, sıfırını silmiş, elli yapmış. Biz de otuz altı, üç yüz altmışın bir sıfırını silelim, otuz altı derece. Yani Ocak ayı otuz altı derece. Şubat'ta üç tane elli T L var. Yani üç tane otuz altı yüz sekiz yapacaktır. Hakeza Nisan'da yüz sekiz yapacaktır. Mart'ta iki tane elli var. Yani iki tane otuz altı yetmiş iki yapacaktır. Mayıs'ta gene Ocak'la aynı açıya sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle çizersek şöyle yüz sekiz derece diyelim. Şuraya bir otuz altı konduralım. Yanına yetmiş iki konduralım. Yanına bir otuz altı daha konduralım. Evet. Bakın yüz sekiz, yüz sekiz, otuz altı yazalım arkadaşlar. Bakın yüz sekiz derece, otuz altı derece, yetmiş iki derece, gene otuz altı derece ve yüz sekiz derece. Görüyorsunuz. İlk otuz altı e, Ocak ayının, yüz sekiz Şubat'ın. Sıranın bir önemi yok burada arkadaşlar. Şurası Nisan. Şuradaki diğer otuz altı Mayıs. Tam tersi de yazabilirdik. yetmiş iki derecede Mart ayı diyebiliriz arkadaşlar. Ya da renk kullanıp şuralara açıklama olarak da yazabiliriz. Ama dağılım değişmiyor. Bakın Şubat'la Nisan aynı. Mayıs'la Ocak aynı. Mart ise Ocak'la Mayıs'ın toplamı kadar diyebiliriz. Geçelim. Evet. Çizgi grafiğini arkadaşlar. Bir okulda yıllara göre takdir teşekkür belgesi alan öğrenci sayılarını çizgi grafiğinde gösteriniz diyor. Hemen önce şöyle yatay çizgi yapalım. Şunu sileyim arkadaşlar. Ters yaptım. Evet. Buraya öğrenci sayısı. Buraya ise yıllar yazalım. Hangi yılları kastediyoruz? iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarından bahsediyoruz arkadaşlar. Burada tabii takdir ve teşekkür, takdiri mavi renkle yapmış. Biz de çizgide mavi renk yapalım. Pardon. Bakın takdir mavi renk olsun. Gördüğünüz gibi aynı dönüşüm. Sayıyı sayıya dönüştüreceğiz. Başka bir şey yok. Bu da yeşil olsun.
Bu da teşekkür belgesi olsun. Evet. Şimdi noktalarımızı koyarak başlayalım. Bakın burada öğrenci sayısı önemli. Bu beşer beşer şey yapmış. Ben onar onar yapmayı deneyeceğim. on, yirmi, otuz, kırk diyelim. Çok önemli değil arkadaşlar. Önemli olan derecelendirme eşit yapmanız. Yamuk yumuk yaparsanız tabii gerçeği yansıtmayacaktır grafiğiniz. Şimdi çizelim. Şimdi arkadaşlar bakın iki bin on altı yılında böyle takdirle başlayalım. Takdir sayısı otuz. otuzdan pardon otuzdan yirmiye düş pardon iki bin on altıda otuz takdir, iki bin on yedide yirmiye düşmüş. iki bin on sekizde kırka çıkmış. iki bin on dokuzda yirmi beşe inmiş. yirmi beşte buranın tam ortası olacak. Şimdi birleştiriyorum çizgileri, bakın arkadaşlar. Düşmüş, yükselmiş, sonra tekrar düşmüş. Gelelim yeşil rengimize. Ee, kırkmış iki bin on altıda, iki bin on altıda kırkmış. iki bin on yedide de kırk gitmiş. iki bin on sekizde yirmiye düşmüş. iki bin on dokuzda eşitlenmiş. Şimdi çizgimi çekiyorum. Bakın arkadaşlar. Düz gitmiş, düşmüş, sonra eşitlenmiş. Gördüğünüz gibi grafik bu şekilde. Ardışık durumlar var. Yani yıllar birbiriyle ardışık gittiği için takdir ve teşekkür sayılarını bu şekilde ne yapmış olduk? Aynı şekilde dönüştürümü yapmış olduk. Bazen işte gördüğünüz gibi sayıyı sayıya çeviririz. Bazen sayıyı açıya çeviririz şeklinde. Peki sorularla olayı pekiştirmeye çalışalım. Soru bir. Haziran ayında Antalya'ya gelen toplam altmış bin yolcunun gelirken tercih ettikleri ulaşım yolları yanındaki grafikte verilmiştir diyor. Bu verileri gösteren sütun grafiğini çiziniz diyor. Tabii ki sütun grafiğini çizmek için önce sayıları elde etmemiz lazım. Bizim burada bütünümüz altmış bin.
altmış bin bizim üç yüz altmış derecemizin karşılığı olacaktır. Evet. Karayolu bakın doksan, yüz yirmi daha iki yüz on, şuraya yüz elli kalıyor. Yani şuraya yüz elli derece yazarsak orayı bulabiliriz. Ama ben oradan başlamak istemiyorum. doksanla başlamak istiyorum. Deniz yoluyla. Evet bakın üç yüz altmışı dörde bölmüşler, doksan olmuş. altmış bini dörde bölersek on beş bin. Şurası on beş bin diyelim. Buraya yüz yirmi yazarsak üçe bölmüş, üçe bölersek yirmi bin. yirmi bin. Bakın yirmi bin, on beş bin de otuz beş bin. Şuraya da yirmi beş bin yolcu kaldı. Evet. Şimdi dağılımı bulduk. Şimdi grafiğimize, sütun grafiğimize çevirelim arkadaşlar. Yatay eksen, dikey eksen şeklinde yaz, yazdım. İsimlerini yazalım arkadaşlar. Turist sayısı, turist sayısı diyelim. Tabii ki binli arkadaşlar. Buraya ise ulaşım tercihi diyelim arkadaşlar. Şimdi şurayı bir ölçeklendirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş bin, yirmi bin, yirmi beş bin şeklinde. Şöyle on bin, yirmi bin, otuz bin demek yeterli bence. Çok abartmaya gerek yok. on bin, yirmi bin, otuz bin diyelim. Çok önemli değil. Arada zaten yirmi beş bin falan var. Evet, renkleri aynen sütun grafiği dediği için aynen kullanacağım arkadaşlar. Mavi ile başlayalım. Deniz yolu on beş binmiş. on beş bin buranın ortası olacaktır. Mavi renkle. Bu deniz yolu arkadaşlar. Hava yolu pembeymiş. Biz de hava yolunu yirmi binle pembe yapalım. Evet. Son olarak turuncu. Karayolu da yirmi beş binmiş. Bakın yirmi binle tam ortasında.
Böyle yazdık. Altına yazabiliriz. Deniz yolu, deniz, hava, şuraya da karayolu diyebiliriz. Kara diyebiliriz. Şöyle şunları çekebiliriz. Çok şey değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçeği yansıtıyor ulaşım tercihleri deniz, hava, kara şeklinde. Gördüğünüz gibi birebir açı verdi. Biz bunu ne çevirdik? Sayıya dönüştürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Bir orantı sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. Geçelim ikinci soruya. İsim, İSEM Yayıncılık veri işleme çalışanı Emrullah sekizinci sınıflar için basımı yapılan farklı İSEM serisinin basım sayısını sütun grafiğinde göstermiştir. Görüyorsunuz bakın matematik kitabından on bin, fen bilimlerinden on bin, İngilizceden sekiz bin, Türkçeden yedi bin, din kültüründen beş bin, inkılap tarihinden beş bin ne yapılmış? Basılmış arkadaşlar. Bir haftada matematik ders kitaplarının yüzde doksanı satıldığına göre, yani on bin kitabın, bunu şeye çevireyim arkadaşlar bir saniye. on bin kitabın arkadaşlar yüzde doksanı satılmış. on bin çarpı doksan bölü yüz dersek arkadaşlar, bunu güzel yazamadım, onu sileyim. Evet. Bakın arkadaşlar sıfırları karşılıklı sadeleştirdiğimizde dokuz kere bin, dokuz bin. Yani on bin kitabın dokuz bini ne yapılmış? Satılmış. Satıldığına göre diyor. Bir haftalık satış sayısını gösteren daire grafiği hangisi olabilir diyor. Yani buradaki satış grafikleriymiş. Basım, basım grafikleri değilmiş. Peki görelim. dokuz bin matematik satılmıştı. Bakın doksan derece, doksan derece, doksan derece, doksan derece. Yani dokuz bin doksan dereceye gösteriyor. O zaman doksan derece dokuz bin ise, yani bir sıfırını sildiyse otuz derece üç bin, üç bin, altı bin, beş bin ve şuraya da altmış, yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz on, iki yüz altmış. Şuraya da yüz derece kalıyor. Yani onda on bin satılmış olabilir mi? Olabilir. Bakalım mümkün mü bu? Bakalım. Matematik on bin basılmıştı. dokuz bin satılabilir. Fen on bin basılmıştı. dokuz bin satılabilir mi? Evet, satılabilir arkadaşlar. Şöyle biraz küçülteceğim. Evet. Şöyle gö-, gö-, baktığınızda arkadaşlar rahatlıkla Ma, e, İngilizce bakın arkadaşlar beş bin satılmış olabilir mi? Olabilir. sekiz bin basılmış. Yani A şıkkı olabilir arkadaşlar. Ama B şıkkına baktığınızda bakın doksan derece dokuz bin ise sekiz bin fen bilimleri satılabilir. Ancak yüz yetmiş, iki yüz on, iki yüz on, iki yüz yetmiş şuraya da doksan kalıyor ki Türkçe kitabı dokuz bin satılmış olabilir mi? Bakıyoruz. Türkçe kitabı yedi bin basılmış. Olmaz. Mümkün değil. Aynı şekilde burada da doksan derece dokuz bin ise gene Türkçe sekiz bin olması lazım. sekiz bin basılmamış ki sekiz bin satılsın. Yani bu da mümkün değil. Burada bakın arkadaşlar din kültürü kitabı doksan, yetmiş daha yüz altmış, iki yüz yirmi, üç yüz, şuraya altmış kalıyor. Bakın din kültürü kitabı beş bin basılmış. Nasıl altı bin satılacak? Bu da mümkün değil. Yani satış sayılarının grafiği A şıkkından başkası olamaz arkadaşlar. Çünkü beş bin zaten din kültürü kitabı basılmış. Gidip de altı bin satılacak hali yok arkadaşlar. Yani B, C, D şıkları olamaz. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Veri dönüşümleri konusu da burada bitti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.